İyi günler dostlar. 8 Ocak 2023 Pazar, saatlerimiz şu an 13:30. Şu an doların satış fiyatı 18 TL 71 kuruş. Euro'nun satış fiyatı 19 TL 92 kuruş. Gram altının satış fiyatı ise 1122 TL 83 kuruş. Sterlinin satış fiyatı 22 TL 85 kuruş. Gümüşün satış fiyatı 14 TL 40 kuruş. Platinin satış fiyatı 664 TL 57 kuruş. Çeyrek altın 1855 TL 44 kuruş. Yarım altın 3710 TL 89 kuruş. Tam altının fiyatı 7421 TL 77 kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı 7559 TL 59 kuruş olarak görüntülenmektedir. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı 322.662 TL. Ethereum'un fiyatı 24.070 TL. Avax'ın fiyatı 225 TL 10 kuruş. Tether'ın fiyatı 19 TL 6 kuruş. USD Coin'in fiyatı 19 TL 1 kuruş. Ripple'ın fiyatı 6 TL 49 kuruş. Cardano'nun fiyatı 5 TL 37 kuruş. Pax Gold Coin'in fiyatı 35.230 TL. Maker'ın fiyatı 10.826 TL olarak görüntülenmektedir. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. 19,79 artışla FETTRY 3 TL 3 kuruş 9,8 artışla GRTTRY 1 TL 29 kuruş 7,02 artışla RLCTRY 24 TL 93 kuruş 5,6 artışla MKRTRY 10.826 TL 3,62 artışla SNXTRY 31 TL 96 kuruş 3,32 artışla AUDIOTRY 2,74 TL. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Kütahya 5,55, Bayburt -3,65, Nevşehir -3,44, Hakkari -0,12, Bolu 6,21, Siirt 5,08, Eskişehir -3,05, Gaziantep 7,96, İzmir 12,15, Kırşehir 4,03, Zonguldak 7,35, Giresun -7,17. Bilecik -3,62. Ankara 1,49. Aydın 8,93. Rize -5,1. Ardahan -5,43. Erzincan 3,61. Niğde 2,23. Çankırı 2,39. Yalova 10,52. Kastamonu pazartesi az bulutlu 2,52. Salı parçalı az bulutlu 4,95. Çarşamba kapalı 5,63. Erzincan pazartesi açık -0,61. Salı açık -0,64. Çarşamba az bulutlu 1,63. Kırıkkale pazartesi açık 0,29. Salı parçalı bulutlu 2,13. Çarşamba kapalı 2,7. Kilis pazartesi açık 8,54. Salı açık 7,59. Çarşamba parçalı bulutlu 8,3. Amasya pazartesi parçalı az bulutlu 5,45. Salı açık 7,85. Çarşamba kapalı 9,64. Elazığ pazartesi açık 2,71. Salı açık 2,49. Çarşamba parçalı az bulutlu 3,41. Edirne pazartesi parçalı az bulutlu 8,02. Salı hafif yağmur 9,0. Çarşamba kapalı 9,48. Yalova pazartesi açık 9,67. Salı kapalı 11,26. Çarşamba kapalı 11,87. Yozgat pazartesi açık 1,51. Salı parçalı bulutlu 4,06. Çarşamba parçalı bulutlu 6,08. Kırklareli pazartesi az bulutlu 7,98. Salı hafif yağmur 9,48. Çarşamba hafif yağmur 8,72. Muş pazartesi açık -1,87. Salı açık -2,2. Çarşamba az bulutlu -1,02. Çankırı pazartesi az bulutlu 0,12. Salı parçalı bulutlu 1,37. Çarşamba kapalı 2,67. Bayburt pazartesi az bulutlu -7,09. Salı parçalı az bulutlu -6,9.
Çarşamba az bulutlu -4,75. Kocaeli pazartesi açık 8,33. Salı kapalı 11,52. Çarşamba kapalı 10,73. Niğde pazartesi açık 1,56. Salı az bulutlu 4,8. Çarşamba kapalı 3,34. Tunceli pazartesi açık 2,89. Salı açık 3,29. Çarşamba az bulutlu 4,32. Nevşehir pazartesi açık 1,98. Salı parçalı az bulutlu 4,82. Çarşamba kapalı 5,72. Gaziantep pazartesi açık 6,45. Salı açık 6,43. Çarşamba parçalı az bulutlu 6,44. Mersin pazartesi açık 14,17. Salı açık 13,12. Çarşamba hafif yağmur 11,41. Karabük pazartesi açık 8,21. Salı parçalı bulutlu 9,99. Çarşamba hafif yağmur 9,53. Antalya pazartesi açık 14,51. Salı parçalı bulutlu 14,04. Çarşamba orta şiddetli yağmur 15,36. Son dakika haberlerine baktığımızda ise şöyle. Memur ve emekli zamları bu hafta yasalaşacaksın dakika. MSB açıkladı. 2 terörist etkisiz hale getirildi. Haç 2023 kontenjanı kaç kişi oldu? Diyanet İşleri Başkanı açıkladı. Dünya saatlerine baktığımızda, US, Arizona 8 Ocak 2023 3:47. Amerika, Cayman 8 Ocak 2023 5:47. GMT 8 Ocak 2023 10:47. Pasifik, Chatham 9 Ocak 2023 00:32. Amerika, Argentina, San alt çizgi Van 8 Ocak 2023 7:47. Amerika, Yakutat 8 Ocak 2023 1:47. Asya, Amman 8 Ocak 2023 12:47. Pasifik, Guadalcanal 8 Ocak 2023 21:47. Amerika, Santarem 8 Ocak 2023 7:47. Amerika, Rainy alt çizgi River 8 Ocak 2023 4:47.
Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin 19.515, motorin 22.1150000000002, gaz 20.189999999999998. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep Burcu günlük yorumu. Sevgili Akrep Burçları, bugün son günlerde elde ettiğini başarıların tadını çıkartarak dinleneceğiniz bir gün olacak. Kendinizle yalnız kalıp iç sesinize odaklanacaksınız. Geleceğe dair planlar yapmanın tam zamanı. Hayallerinize ulaşmak için önce planlama yapın, ardından ise kocaman adımlarla onlara ulaşmak için çaba gösterin. Aslan Burcu günlük yorumu. Sevgili Aslan Burçları, bugün kendinizi her zamankinden daha hassas ve duygusal hissedebilirsiniz. Olaylara ve durumlara karşı hiç tahmin etmediğiniz tepkiler gösterebilir ve kendiniz dahi bu olaya şaşırabilirsiniz. Bugün tamamen sezgilerinizle hareket edeceğiniz bir gün olacak. İnsanların cümlelerini daha dikkatli bir şekilde dinlemeye özen gösterin. Balık burcu günlük ve haftalık planınızı yapmak, parasal durumunuzu değerlendirmek daha iyi hareket etmenizi sağlayabilir. Çalışmalarınızın kazanca dönüşmesi sizi motive edecektir. Bugün tatlı tüketimine karşı dikkatli olmanızda fayda var. Başak Burcu günlük yorumu. Sevgili Başak Burçları, oldukça yoğun bir güne başlıyorsunuz. Adeta tüm haftanın işlerini tek bir güne bitirmiş gibi her şeyi halletmek için uğraşmanız gerekecek. Birden fazla parçaya bölünmek işlerin yolunda gitmemesine neden olabilir. Derin bir nefes alın ve olayları akışına bırakın. Aksi halde işlerin içinden çıkmaya çalışırken daha da sarpa sarmasına neden olabilirsiniz. Boğa burcu günlük yorumu. Sevgili Boğa burçları, kurduğunuz sosyal ilişkiler konusunda hayal kırıklıkları yaşayabilirsiniz. Uzun süredir görüşmediğiniz bir arkadaşınızdan gelen haber ya da bir aile üyenizin kurduğu cümle, kalbinizin kırılmasına neden olabilir. Sosyal anlamda kendinizi biraz geriye çekmeniz bu süreci değerlendirmek açısından doğru hamle olacaktır. Kendinize yönelmenizin tam zamanı. Kova burcu iyi ilişkiler kurmak maddi ve manevi yönden alacağınız destekleri büyütebilir. Kendinize has tarzınız ve planlarınız dikkatleri çekebilir. Bu enerjiyi doğru yönde kullanmak adına özellikle sosyal medya alanında yapacağınız girişimler önemli rol oynayacaktır. Kova burcu günlük yorumu sevgili Kova burçları. Bugün hayatınızın en yoluna gideceği döneme doğru bir adım atıyorsunuz. Ancak bu döneme girebilmek için öncelikle geçmişte halının altına süpürdüğünüz bir takım konularla yüzleşmeniz gerekiyor. Kendinizi kandırmadan tamamen objektif bir şekilde olaylara bakmayı denemelisiniz. Koç burcu günlük yorumu sevgili Koç burçları. Bugün duygusal anlamda zorlanacağınız bir gün sizleri bekliyor. Kendinizi ve duygularınızı anlama konusunda sorunlar yaşayabilirsiniz. Özellikle ikili ilişkilerdeki davranışlarınızın sonuçlarını görmeden yeni adımlar atmamaya özen gösterin. Sevdiklerinizle aranıza mesafe girdiğini hissediyor olabilirsiniz ancak endişelenmeyin ve durumun geçici olduğunu bilin. Oğlak Burcu günlük yorumu sevgili Oğlak Burçları. Bugün tüm ikili ilişkilerinizi gözden geçirdiğiniz bir gün olacak. Özellikle uzun süredir görüşmediğiniz bir kişiden gelen haberle birlikte sosyal ilişkilerinize dair şüpheci adımlar atabilirsiniz. Bugün bir ortalık ya da beraberlik için adım atma durumu söz konusu olabilir. Aceleci davranmadan durumları değerlendirmeyi unutmayın. Terazi burcu günlük yorumu sevgili Terazi burçları. Bir süredir devam eden maddi ve finansal sıkıntılara ilişkin olarak bugün kesin çözüm adımları atacaksınız. Bugünün gündem maddesini tamamen parasal mevzular oluşturacak. Yeni fırsatları yakalayacağınız bir döneme geçiş yapıyorsunuz. Aceleci davranmamaya çalışın. Yay burcu günlük yorumu sevgili Yay burçları. Bugün kariyerinizle ilgili yeni kararlar vermek zorunda kalabilirsiniz. İş ve kariyer anlamında bir yol ayrımının içindesiniz. Yeni bir sürece geçiş yapabileceğiniz gibi mevcut durumunuzu geliştirerek farklı bir şekilde devam ettirebilirsiniz. Hatta hiçbir değişiklik yapmamayı dahi seçebilirsiniz. Bu durum tamamen sizin karar verme sürecinizin içinde yer alacak. Yengeç burcu günlük yorumu sevgili Yengeç burçları. Bugün özgüveninizin zirvede olduğu bir gün olacak. Kendinize olan güveniniz sayesinde başaramayacağınız hiçbir iş yok. Sizin vizyonunuzu ve ilgi alanlarınızı paylaşan yeni insanlarla tanışarak yeni ilişkiler kuracaksınız. Yeni kurduğunuz bu ilişkiler hayata karşı bakışınızın değişmesine yardımcı olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.